Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> korku videoları izleyeceğiz.
Bugün sizlerle korku videoları, evet, bu sefer kameramız yok.
Açayım.
Açalım.
Görkemi göstermeyeceğim.
Aynı şekil biz de bunu söyleyecektim.
Niye açmadık lan?
Arkadaşlar.
Oha oha.
Bu ne ara büyüttünüz?
İlk filmimizi açtık. Ne gülüyorsunuz lan? Okul gibi bir yerdeyiz, hatta gibi değil, öyle bir yerdeyiz. Lan niye dağıtıyorsunuz etrafı?
Okuldayız zaten çünkü.
Geri zekalılar.
Bir dakika dur şöyle bir arkadaşlar.
Aa, bütün okulu dağıtıyorlar.
Bilerek kalitesiz video çünkü.
Dünya gidiyor.
Size nasıl söyleyeyim?
Bu Türkçe altyazılı bir film.
Dur
Bir dakika.
Şey arkadaşlar.
Şey ama <laughs>
Unuttum, pardon.
Dünya onu bir yere götürüyor.
Çünkü aşırı korku içeriyor.
biz bunu izlemiş miydik?
Ne lan öyle?
Aha kıracak. Lan bir ses geldi.
<laughs> Omuz gibi değil mi?
Yok Sofia değil bu. Bu başka biri. Jump scare incoming. Özlemişiz jump scare'ı değil mi?
Jumpscare gelmesin lütfen.
Yok gelmez ya.
Ders çalış.
Arkadaşlar uyarı daha başını görmüşsün.
Ders çalışıyor mu dedi lan?
Bu muydu?
Evet, film bu kadardı. Film Creep TV tarafından yapılmış. Link in the description, yani filmin linki açıklama kısmında. Evet, ikinci filmimizi izliyoruz. Last Night Better
Nasıl film ya?
Ses aç.
inside with headphones. Diyor, en iyi deneyim için kulaklık takın ve altınıza sıçın diyor.
<laughs> Bizde var ama biz takmayacağız.
Çünkü siz duyamıyorsunuz.
Otel gibi bir yer. Subhanallah. Bir şey kırılıyor abi, ciddi bırak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
O kadar uslu bir saçı bıraktın Bana hayatta bırakmam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Tamam.
Tamam. Tövbe station.
Yakışmaz zaten.
Geldim bir sus ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok amatör bir filme benziyor bu ya. Altıma sıçacağım şimdi. 505 numaralı oda.
<laughs> Biz gülüyoruz korkuyoruz ki.
Bismillah, bir jumpscare çıkacak gibi hissediyorum ama.
Allah aşkına gözünü seveyim jumpscare.
Kalp atışları geliyor. Allah. Allah Allah.
Sen bu telefonu nasıl tutuyorsun?
Ben bir korktum, ben bir tırstım.
Böyle.
Abi sen en iyisi geç içeri, odanı kitle.
Tövbe station.
Koskoca otelde sen niye çıkıp bakıyorsun onu anlamıyorum. Ya abi ya, bak şu görüntüden nefret ediyorum. Uzun koridorlardan nefret ediyorum bu korku videoları yüzünden.
Çünkü hep uzun koridorlarda <laughs> çıkıyorlar.
Aynen.
Ben bunu, evet biz bunu izlemiştik.
Oğlum elimi hep böyle koyasım geliyor.
Niye izliyoruz sen?
Bilmiyorum.
Kettle'da su kaynadı.
Aynen bunu biz izlemiştik.
O zaman bir keselim.
Oh.
Paranormal olayları video kaydını almış. Bu film film değil.
Arkadaşlar bunda devam edelim.
Normal telefona çekildi. Adamın evi o kadar garip ki garip garip olaylar dönüyor.
Bak bak bak.
İzledik. Bak.
Jumpscare.
Hatırladın mı?
Film gibi ya.
Hatırladım.
Ben sana ne dedim?
FPS tadında.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Biz bunu izledik lan.
Yok, izlemedik.
İzledik.
Yiğit'in arkadaşları.
İzlemedik kanka.
Mor şey geliyor, buna bakıyor. Sonra insana dönüşüyor.
Ama ben bilmiyorum. Sen biliyorsan biliyorsun kanka. Sen izlemişsin ama videoda demedik. Yani videoda izlemedik.
İzledik ya.
Videoda izlemedik.
Ben öyle hatırlıyorum.
Migos. Evet,
İzledik.
Bunu videoda izlemedik.
filmin adı zaten. Oo, bir karakteri var. Karakteri yapıştıracak büyük ihtimal. Yani duvara bantlıyor şu an.
Bu ikinci izleyişimiz oluyor arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bunu izlemedik mi, izledik mi?
Değişik bir karaktermiş.
İzlediysek beğenin, izlemediysek abone olun. Hadi lan cesaret, hadi.
Kafası düştü. Evet. Aa, bu durum çok kötü ya. Bant böyle elinize yapışıyor ya. Çok iğrenç bir şey. Tamam, sabitledi. Allah Allah.
Ya hiç sevmem.
Aferin, iyi bok yedin.
Arkadaşlar jump scare çıkacak. Korkanlar etrafına baksın.
Bize bak.
Ah, ona uzanamıyor.
Abi izledik ya.
Bu durum da çok iğrenç.
Çok iyi hatırlıyorum.
Abi sen izlemişsin.
Allah belanı versin.
Biz bunu videoda izlemedik.
Oha lan, karakter canlı gibi. Karakter ne ya? Karton. Karton mukavadan yapılan bir manken.
Niye yapıştırıyorsun kanka? İnat mısın?
Bir zamanlar ben de yapardım ya. Küçükken. Filmin sonunda ne olacak merak ediyorum. Bak, güzel bir filme benziyor. Ulan bir de canlanıp yanına geliyormuş.
Evet öyle.
İzlediysen sus.
Diğer eli yok lan.
Söyleme.
Kartondaki şeyin.
Sonra ilerisini bir korkmuyorlar. Bu arada siz de aşağıdan videoyu böyle videoyu dondurup aşağıdan beğendiğinizi farz ediyorum.
Aa bak, eli yok dedim, el çıktı. Vallahi izledim. Sizlerle birlikte izliyorum. Ne oluyor lan? Ses geldi.
Arkadaşlar.
Ha, yine kafası düştü. Adam diyor ki lan yeter artık, bir sağlam bantlayamadım.
Adam sövdü.
Üzücüydü.
Şimdi artık herhalde düşmez. Yine mi yapıştı? Ananı satayım. Oha, çok iyiydi lan. Aynısıydı yemin ediyorum. <laughs> Evet, şimdi ikinci filmimizi izliyoruz. Bu arada
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar hadi.
bak bıçak aldı.
Görkem'i görmenizi istemem.
Görkemli zaten. Neyse bir şey olmaz.
Film çok amatör şey yapılmış ya.
İç içe bir tane kare.
Çok amatör.
Birazcık yükselt.
2014 yapım.
Tamam. Tamam.
Oo, çerçevemizi o tamamladı.
Altına kaçtı hemen. Korkunç bir şey çıkmasın lütfen.
<laughs> Ya.
Yani korkunç dediğim jump scare gibi şeyler çıkmasın.
Jumpscare evet. Jumpscare hiç yemek istemiyorum. Jumpscare asla.
Benim buz gibi karnıma koyma.
Allah belanı vermesin. Bak jump scare gelecek. Konuşamadım. Jump scare.
Konuşuyorum. Ablam açma. Ablam.
Yani o kadar da iyi değildi ama.
Açtı mı?
Kadın lan.
Abla açma.
Tamam, filmin isminde neden illüzyon geçtiğini anladım. Başa sardırttırdı. Yani o kadar da iyi değildi ama çok amatör şeydi. Üçüncü filmimiz. Devam ediyoruz, Laptop.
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 Bakalım. Evet. Based on true events.
Evet bir ablamız gel. Bu hep de ablaların başına geliyor ya.
Fantezi.
Aras erkeklere gelse erkekler yumruk bir şey atıyor. Değil mi?
Yani.
Kızlar altına sıçıp kaçıyorlar ha.
Kızlar korkuyor.
Videonun alt tarafında bir şeyler yazıyor ama.
Tuttular şunu. Mille, aha mille. Aa pompalı tüfek atıyorlar.
Ha, galiba biriyle mesajlaşıyor. Mesajlaşma yazısını koymuşlar.
Kamera şurada bak.
Saat 10.
Kapatırım ha. Kanka ışığı kapatsana.
Do you like the scary movies?
Daha korkunç.
Kısayım kısayım kısayım.
Filmleri sever misin? Korku filmleri.
Olmaz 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 olmaz.
Hadi kapat. O zaman başlatma. Komple kapatacağız. Gayet korkmalı gerek. Arkadaşlar görüyorsunuz. Düştüğüm hallere bakın. Kız kız kız. Hı. Arkadaşlar beni gör. Hadi oğlum gel ya. Kız ve gel. Gel. Arkadaşlar.
Çok korkunç oldu.
<laughs> Ya.
Şu an bokumu bırakmak üzereyim.
<laughs>
Evet. Bir üstüne korku filmi.
Ben de öyleyim. Ben de öyleyim. Korkuyorum.
Who is this?
O nedir? O bir şaka mı gibi bir şeydir. Ha ha ha.
Neyse ben şu an korktum. İçeri dal. Şu an bizi görmüyor arkadaşlar.
Görüyorlar yalnız.
Çeviremiyorum arkadaşlar, İngilizcem yetmedi, kusura bakmayın. <laughs> Kapı açıldı.
<laughs> Ne oldu benim?
Bak şu tipe bak.
Kapı açıldı.
He, ona mı güldün? Ben de diyorum niye böyle yapıyor?
Çok da salak bakıyor ya. Bu arada ses kayması yok videoda, ben sonradan.
Allah'ım buranın için.
Ya dur dur, iç içe girme, iç içe girme.
Abi gir. Oğlum ben
Havale geçeriz.
Bak tek bir açıda çekilmiş film.
cidden korkmaya başladım.
Saat
Niye
Gir.
10'u 8 geçiyor.
kapattırdın?
Gir kanka.
Evet.
Vallahi diyorum gir ya.
Işıklar gitti.
Oğlum cidden korkuyorum.
Tamam ya girme girme, havale geçireceksin, girme.
Film çok dislike yemiş, niye bilmiyorum.
Beni görmüyorlar. Bu ne lan?
Hayırlısı.
Bu ne lan?
Elin.
Kapı çaldı. Evet.
Ablam yat aşağı.
Merak ediyorum sonunda ne olacak?
Ya kaç git kız ya.
Evet. Kapıyı açıp hello diyor.
Merhaba.
Bir daha diyor.
Merhaba. Merhaba merhaba.
Aa, telefon çaldı. Ama çok kısık bir sesle.
Allah.
Merhaba merhaba. Merhaba.
Evet, cevap yok. Değişik bir ses geldi. Kısık böyle. Evet. Saat 10:19.
Ya abi.
Müzik dinliyor. Beni görebiliyor musun? Al işte, bilinmeyen kişiden mesaj geldi. Beni görebiliyor musun diye. Jenny de yazdı. Hayır görmüyorum.
Nereden görüyorum?
Hayır, başka bir şey yazdı.
Aşağıda yazıyor ya.
Allah belanı vermesin lan. Ürperdim biraz.
Arkadaşlar korkanlar kaçsın.
Al işte ya, salak müzik dinliyor şimdi, duymayacak adım seslerini. Aa, çıkarıyor lan.
Video izliyoruz.
Hiç de korkunç değildi.
O kostüm olduğu çok belli ama.
Hiç korkunç değildi bence. He.
Efekti gördün mü?
Yok efekt değil. Yine efekt baba. Ben de edit koysam çok izleniyorum.
Filmin neden bu kadar dislike yediğini anladım. <laughs> Ama ilk başta gözüktü orada, birazcık korktum. Her neyse, evet devam ediyoruz arkadaşlar. Kaçıncı filmdeyiz unuttum. Filmin ismi The Mime. Taklitçi demekmiş. Bu filmde Türkçe altyazı var. Dikkatli izleyin.
Video kaç dakikalık lan bir bak bakayım.
Saat 5'e kadar elime geçmesi gerekiyordu.
Aç.
Madem ki pazartesiye kadar beklemem gerekecek, pekala masamın üzerinde istiyorum.
Yo bak. 21 dakikalık.
Evet, kadın telefonla konuşuyor.
Ha ben bu sana
Karşısından biri mi geliyor lan? Ben mi yanlış gördüm?
bir tane daha ses, bir tane daha, bir tane daha, bir tane.
Aynen biri geliyor.
Evet, çantasını düşürdü.
Bu video bir saat olabilir. Abi bizi görmüyorlar ya.
Kötü bir şey çıkacak bu filmden bence.
Abi ışığı kapattırmadın ben mi kapattım?
Ne yapalım?
Oğlum hala görmedim lan şunu.
Ya da o zaman kapat kanka şeyi.
Aha gördü.
O ne lan?
Ya kamera hiç iyi olmadı.
Aynen.
Görkem'i gör.
Ha, kadını taklit ediyor. Tamam, filmin ismi Taklitçi, tamam oradan çıkardık. Sherlock muyum neyim?
Ha, very clever.
Vay, çok zekice.
Ha! Ha! Got you. You're gonna copy everything.
İşte yakaladım seni. Her şeyi taklit edecektim bir de, öyle değil mi? Orta parmak mı çekti o?
Can I have my bag?
Çantamı alabilir miyim? Çantasını aldı bak.
Thank you.
Kadından zeka fışkırıyor. Thank you. Onu almazsan da olur, boşver. Önünde çıkıyormuş şimdi. Ay gidemiyor lan. Portal mı oluşturulmuş oraya? <laughs> Bok yedik.
Joker'e benziyor lan. Joker'e benziyor.
Güzel kız.
Ha, artık bu adam yönetiyor galiba.
Ben izleyeyim bu.
Tipine bak bir de ya.
Arkadaşlar bakın köşede ne yazıyor?
Abone ol.
Mobiz'in bak Mobiz'in şeyinin altında ne yazıyor?
Abone ol.
Olun arkadaşlar, tıklayın. Hiç zor bir şey.
Ama bana.
Aa, yardım edin diye bağıracaktı. Sesini kesti. <laughs> Bok yedik. Hayır.
Tövbe station.
Ay. Saçı gidiyor iyicene.
Hayır. Benim canım acıdı.
Saçı gidiyor.
Hayır. Oh. Allah belanı versin. <laughs> Kafam acıyor. Hayır. Evet, bunu güzel bulunmuş ama sonuncu sahne biraz daha iyi olabilirmiş yani.
<laughs>
Niye öyle bir şey yaptı anlamadım ama. Çok kötü gözükmüşse bulur atacağım. Evet. Diğer bir filmimiz Itsy Bitsy.
October Dirt.
October Theater. Ekim
Niye öyle başta böyle <laughs> Kemal Sunal filmi gibi böyle şeyler geldi?
kanalına duyuruldu.
Evet.
Videolar izlensin diye, yalan olduğu belli olmasın diye.
Her zaman diyorum, gündüzse bir film, gündüz çekilirse korkunç.
Abi ya, yalan olmazsa kayıt altına almazlar
Bir
Ne var lan?
ki.
dakika, tavanda kırığı görüyor.
Var çarpılar. Aha. Bit çıktı. <laughs> Böcek çıktı. Al işte yatağa düştü gerizekalı.
Ben başladım.
Arkadaşlar tikiniz var mı?
Benim var. Senin gibi.
Salak mısın nesin ya?
Gözüne mi girdi?
Ne oldu, ağzına mı girdi?
Arkadaşlar böcek tik olanı kapatsın gözlerini.
Vallahi kapattım.
Hayır olamaz.
Böcek bastı. Böcekler çıktı. Kadını yemediler.
Böcek bile efekt.
Bu ne boktan bir filmdi.
<laughs>
Evet gençler, şimdiki filmimiz... Evet.
Yine bir fotoğraflı bir şey.
Yalan.
Yağmurlu bir gün.
Hep bunlar da fotoğrafta çıkıyor he.
Ha yok, yağmurlu bir gün değilmiş. Sadece orada bir su yağıyormuş. Su yağıyor ne ya?
Su yağıyor. Su yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Evet. Hanımefendi fotoğraf çekiyor.
Fotoğrafçı olmuş maşallah.
<laughs> Bu videodan sonra can yemek.
Ay. Şimdi bu kadın niye burada? Onu anlamadım.
Arkadaşlar her cumartesi veya cuma her videomuz yayında değil mi?
Evet.
Belki ben tek de çıkabilirim.
Lan fotoğrafa bir bakacak.
Perşembe günü.
Sonra korkunç bir adam belirecek. Ha, ne dedim? Çok seri çekiyor yalnız.
Her tarafı da sen de çekme be bacım.
Bacım arkanı çek bacım. Hep önünü çekiyorum bacım.
Gördüğü her yeri çekiyor maşallah.
Memo maşallahçı oldu bugün.
Bu film jumpscare'li.
Vay be.
Senin kaç tane filmin şeyin var?
Allah belanı vermesin, o ne lan?
Tövbe station. Bu saatte sonra hiç böyle.
Evet, jumpscare'li demiştim. Ses full olsaydı devam ediyoruz.
4 dakika kaldı videonun.
Bu filmimizin ismi de Stroll. Türkçesi bilmiyorum.
Hı.
Ha yani sözcüğün anlamını bilmiyorum.
İskelet kafası içine girdi ve boktan bir...
Like, share, subscribe. Ben Kod abone ol.
Oğlum hepsini ne diyorsun? Ki?
Arkadaşlar İngilizler varsa aramızda sucurube yapsın.
Güzel diyalog. Evet. Bakalım.
Sucuk.
Ya
Bunda ne var?
<laughs>
sucuk.
Adam.
Nereden soktun oğlum?
Sucuk. Kanka hani sucuğu dedin ya sen. İşte sucukla su.
Niye peki her yerde
Sucuğu.
Sucurube.
Sucuğu abi.
Işık çok mu bu memlekette?
Abone ol demek.
İngilizler bizim videomuzu anlamaz ki.
Su içmem lazım.
Alt yazı açarlar.
Alt yazı da yok ki.
Siz de için.
Allah. Alt yazı da açamıyorum.
O çünkü Görkem'in alt yazısı.
Evet. Adam paranoyak. Biz de bunları izleye izleye gece öyle olacağız.
O ne lan?
Adam altına kaçırdı korkudan.
<laughs>
<laughs>
Nereye dönse kendi kılığını görüyor.
Sesi duydunuz mu? Adam altına kaçırdı korkudan.
Yani ben şu anda zamana kadar bile anlamadım.
Altına kaçıran sen olabilirsin.
Herkes olabilir şu anda.
Bence sen.
Görkem adam olabilir, <laughs> ben olabilirim.
Bence sen. Oğlum sen o sen.
Mehmet olabilir.
Ben yapmam.
Suçlu çok. Şu an 4 tane suçlu var.
Adam diyor ki lan kafayı yedim lan.
Ben yapmadım abi. Berkant yaptı.
Onu satayım. Bu neydi? Bu neydi şimdi? Burada adam kitap okuyor.
Bakalım.
Ufak bir ses geldi.
O 2 dakikası kalmış.
Sandalye gitgide yaklaşıyor. <laughs> Herhalde.
Görkem nerelisin Görkem? Ya amca kaçsana.
Bir anda döndü. Oh man tanrım.
Kaç git ya.
Hep böyle bakacaklar he. Bunlar da ibne.
Hı.
Adam gittikçe gençleşiyor.
Kaç.
Ulan böyle bir şey olsa çok korkunç olurdu ama. Düşünsenize böyle bir şeyler oluyor.
Zaten şey gelecek.
Ne?
Vallahi ben evi terk ederdim.
Kıyamet gününde dabbe dediğimiz hayalet gelecek. Ben video çekeceğim ama. <laughs> Dabbe'nin videosunu çekeceğim.
Son videomuz olur. Dabbe videoyu kapatır. Video sunumunu yapar.
Her kitaba baktığımda sandalye yer değiştiriyor. Peki neden?
Kitaba bak.
Kitapta bence bir sorun var, sandalyede değil.
Bakma.
Ha ya da belki her adam bakmadığında.
Otur üstüne gitsin ya.
Böyle bir şey olabilir.
Böyle bir taraftan kitaba bak, bir taraftan ona bak.
Ya abi otur üstüne gitsin.
Silahla vururum gider tamam.
Ben de çıkıp gidiyorum, hadi görüşürüz.
Sizin yapacağınız film.
Yeni bir arkadaşlar Berkant'la beraber bir Brawl Stars atalım dedik. Korku videoları sıktı artık beni, artık atmayacağım. <laughs> Brawl Stars, PUBG, CS atmam zaten, Roblox, CS yok. Yani bunlar.
Yatma vakti geldi mi? Yatacağım ben. Oo.
9. <laughs> Saat 9.
Oo.
Ne oldu la?
Millet video atmış.
Kim? Ben. Kim lan?
Bütün millet video atmış, bir sen atamamışsın.
<laughs> Atacağım bir saatlik video.
Hadi.
Gel yanıma.
Bir saatlik video olmaz.
Alır.
Çok uzun. 21 dakika fazla. 30 dakika falan çekeceğim en fazla.
Yo ya, bir saat. Sonra pub.
Ya bir dakika ben bak benim bu Casper'ım.
Kanka Brawl.
Ay pardon, bu benim şimşeğim.
Harbi mi? Gerçekten şimşek mi?
Bu herhalde değil kanka, beyaz ya.
Aynen. <laughs>
Neyse tamam. Sen Brawl Stars oyna.
Ya sen de gel.
Yok.
Gel.
Ya.
Geleceksin.
O kaç saattir beraber kanka bir kere yendim oynayayım. Anlarım.
Kaç saattir mi diyorsun? Sabahtan beri bir maç bile atamadık.
Sabahtan beri bir maç bile atamadık bu şey arkadaşlar. 4 maçı Allah atıyor zaten değil mi?
4 maç atmadık. 2 maç attık.
Hı, 2 maç attık.
Evet. Sonra PUBG'ye girdik.
Hepsine girdik.
Yemin ederim bir daha seninle oyun oynarsın.
Arkadaşlar yarın görürsünüz.
Yani ne?
Jumpscare'i ben yiyorum ben. Oh, wow, wow, wow. Dünyaya dabbeler salıyorum. Mehmet ben yokum diye yenildim mi kanka?
Sus, bir daha seninle oynamayacağım ben.
Arkadaşlar kulübüme katılabilirsiniz. İkizler Prolar. Şimdi şu simgeyi değiştirelim. Şu yapalım. Evet. Aile dostum. Gelebilirsiniz. Berkant.
Hı.
İki maç attığımızı nereden kanıtlayayım biliyor musun?
Nerede?
4 maç atsaydık sen 1200 kupa oluyordun. Yalana bak.
Bir maçımızda yenildik, unuttun herhalde. İki maçta yendik, öbür maçlarda şey oldu. Kaybettik.
Berkant gel ya da gelme.
Gidin millete abone olun arkadaşlar, bize abone olmayın.